ermenileri müdafiye etmek cinayettir. İhanetkarın yanında olmak şerefsizlik İnsanlığa medeniyet getiren, mutluluk getiren insanların, kafların, devletlerin yanında olur. Yani Azerbaycan ordusu bir e, Ermenilerin bu provokasyonun karşısını cesaretle alarak onlara ağır zevkler indirdi artık 100'e kadar Ermeni askeri mahvedilmiş. Onların e, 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 sınır boyunca yerleştikleri bütün bölgeler mahvedilmişti. Doğrudur. Azerbaycan e, ordusu e, 12 şehit verdi. Dönen bir e, şehidimizi e, toprağa tapıştırdık ama bununla bile Azerbaycan ordusu, Azerbaycan e, Alibaşı komutanı e, Sayın Cumhurbaşkanı Başkanımız İlham Aliyev'in rehberi altında bilavasta çok cesaretli hərbi əməliyyatlar heyeti keçirerek ermenilerin bütün istikametlerde yaptıkları bütün bu provokasyonlara çok cesaretli cevaplar verdi. Ona göre de ermeniler çok büyük sayıda iki vererek geri seçilmişler. Eğer ihanetin tarihine nazar salsak, bu ihanet tarihi başlayır son 200 il erzine nezer sasanı bu her yüzyılın her bir sayfasında, her bir ilinde bu ihanetleri siz görebilirsiniz. Ona göre de Güney Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan ifadesi de 1828. yüzyıldan sonra meydana geldi. Ve Kuzey Azerbaycan'a karşı demek ki, Osmanlı Iı, Türkçesi arazilerinden, ıı, Gazarlar İran arazisinden köçürülen Ermeniler, hansı ki bunu Çar Rusyası yapmıştı, onlar bilhavetse Çar Hükümeti'nin, sonradan Sovyet Rusyası'nın ve Sovyetler Birliği'nin ve indiki Rusya Federasyası'nın tehlikeyle bak bu son 200 yıl ərzində Azerbaycan halkına karşı ve Türk halkına karşı devamlı olarak ihanetler ediyor ve saldırılar yapıyorlar. Yani bu tesadüf değil. Ama ben onu da söyleyeyim ki 1918. yıl 29 Mayıs tarihinde Azerbaycan Halk Cumhuriyeti Milli Şurası'nın e, bağışlanılması mümkün olmayan bir yanlış kararı esasında İrman şehrinin ve onun etrafında 9 bin e, e, kilometre toprakların Ermenilere güzeşte gidilmesi neticesinde yaranan Ermenistan artık üzerine bir hukuku mekan kazanarak Azerbaycan halkına karşı, Azerbaycan tuşlarına karşı soykırım, departasiya, etnik temizleme siyasetini hayata geçirmiş ve bu e, siyaset neticesinde e, bizim apardığımız e, demiş, sayıların hesaplanmasına göre 5 milyona yakın Azerbaycan Türk'ü öz topraklarından e, kovulmuş, mahvedilmiş ve soydurma məruz kalmıştır. Yani bu bir son bir e, demek 100 işini götürsek ve sonuncu olarak e, bu ihanet 1988-ci e, Kesmiş Sovetler Birliği'nin e, tährikiyle ermenilere verilen destekle başlanmış ve Batı Azerbaycan deyilen topraklarda o cümleden Yevan şəhərində yaşayan Azərbaycan türdüşləri 1 həftə ərzində departsiyası olunmuş və soyduruma məruz qalmışdılar. Kim də isə Azərbaycanın ə, ə, demək çox ə, qədim, əşki bir torpağı olan Qarabağ torpağı Rusiya, bunu mən xüsusi olaraq söyləmək istəyirəm. Rusiya Federasiyasının hərbi, siyasi, tijari dairələrinin təriqi ilə işğal olunmuş Ruslar bu işhalda iştirak etmiş. Bizim elimizde kanıtlar var. Bizim elimizde bedeller var ve buna göre de bu ə, saldırıların, bu ihanetlerin eğer tarihine nazar satsanız bunların sayı görünür. Ve buna göre de bu saldırı yaplarsa bir millet içi devlet bu prensibine esas götürürmüş. Kardeş Türkiye'nin onun Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Dışişleri Bakanı e, Mevlüt Çavuşoğlu'nun ve e, Savunma Bakanı Hulusi e, Akar'ın verdikleri e, beyanatlar bilhavazda Ermenilerin canına bir korku saldı. Ben özümü çok e, mutlu hesap ederim ki böyle bir insanın yanındayım. Böyle bir insanla, Cehraman Azerbaycan e, evladı, Türk dünyasının cehremanıyla ee, bir kardeş olarak bir değil Ve ben e, e, İbad Hüseyin'le biliyorsunuz ki e, 1993. yıl e, e, Haziran ayının 12'sinde hemen e, Ermeni e, PKK'sı söyleyeyim, yahut ASALAS'ı söyleyeyim, nasıl istersiniz. Yani onu mahvederek bütün Ermenilere ve onların himayelerine subut etti ki Türk dünyasının ee, evlatları düşmanlarını bağışlamırlar. Onlar onları mahveder. Ve bugün ben onun yanında ve onun e, e, bu kahramanlığını duydukta ve bunu e, gördükdə inanın ki dünyanın e, özümün dünyanın en mutlu bir insanı hesab etdim. Ve bütün dünyaya beyan etmek istiyorum ki e, Ermenileri himaye edenler, onların arkasında duranlar, o yanın. Ermenilere ıı, her zaman ıı, bağışlama yoktur. Eğer istiyorsanız ki sizi de e, ıı, bağışlasınlar, Ermenilerden uzaklaşın. Ermenileri ıı, müdafiye etmeyin. Ermenileri müdafiye etmek cinayettir. İnsanlık karşısında cinayettir. Ona göre de yanında olmak şerefsizliktir. Biz ıı, bu bütün insanlara bunu ıı, duyurmak istiyoruz ki ee, insanların yanında olun. İnsanlığa, medeniyet getiren, mutluluk getiren insanların, halkların, devletlerin yanında olun. Ama Ermenilerin yanında olmak şunayettir. Bu şerefsizlik.